Arkadaşlar merhaba. Klimasan'ın bilançosu gelmiş, ona bakacağız. Evet arkadaşlar, şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmamış. Yani onu belirtelim. Şimdi nakit döndürme süresinde değişen bir şey yok arkadaşlar. Net işletme sermaye açığı artarak devam ediyor. Net borç çeyreklikte 221 milyon artarak 2 milyar 249 milyona yükselmiş. Net yabancı para pozisyonu 369 milyon ekside, o da öz kaynakların %12.53'üne denk geliyor. Dövizdeki yükselişin kısmi negatif etkisi olur. Nakit akışında şu an sorun yok. Çeyreklikte rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Stoklar çeyreklikte %4 artmış. Arkadaşlar şirketin gelirleri 144 milyon ertelenmiş vergi varlığı var. Gelirlerin büyük bir bölümü arkadaşlar faaliyet dışı gelirlerden kaynaklanıyor. Onu size söyleyeyim. Burada da sıkıntı var. Yani faaliyetten kaynaklanmasını isteriz biz. Faaliyet dışı gelirlerden sürekli ve kalıcı olmaz. Bir de ertelenmiş vergi tabii biliyorsunuz bir vergi tahakkuk usulü var. Bir de tahsil usulü var. Şimdi tahakkuk ettirilmiş ama alacak gözüküyor. Ama tahsilde o ertelenmiş vergi tahsile dönüşürse nasıl olacak o zaman? O zaman eksi yazacak arkadaşlar. O da kesin değil. Onu size söyleyeyim. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra etkinlikler iyi değil arkadaşlar. O açık yani, etkinlikler iyi değil. Sıra geldi faaliyetlere. Biz hem yapmadığı için enflasyon muhasebesi hem bir önceki çeyrekle hem de bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız arkadaşlar. Hangi kalemler iyi, hangi kalemler kötü ona bakacağız. Şimdi hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %79.07 oranında hasılat yaparken bu oran şu anda 41.31. Bir önceki çeyrekte 39'muş. Dolayısıyla bu geçen senekinin yarısında bir öncekinde de paralel sayılır. Hasılatta bir gerilme var. Gerileme var. Bu iyi bir şey değil. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %1.23 FAVÖK üretirken şu anda faaliyetlerinden zarar etmiş 2.01. Etti mi 2 olumsuz? Evet. Elde var ikinci olumsuz. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Net kar ne yapmış? Geçen yıl bu her 100 liralık öz kaynaklarıyla 7.90 net kar üretirken şu anda 2.74 üretmiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Allah'tan bir öncekinden iyi ama geçen senekinden ciddi oranda o da kötü. Etti mi 3? Evet, çeyreklik öz kaynak büyümesine bakmadan önce değerlendirme yapmış mı yapmamış mı ona bakacağız arkadaşlar. Geliyoruz.
Şirket geçen yıl 12'de %75 yapmış. Şu anda 20 ama birinci çeyrekte ne yapmış? 72, 37, 1.93 ve 20. Yani toplarsanız 100, 110, 130, 140 gibi bir yeniden değerlendirme yapmış. Ya bizim enflasyonumuzda sıkıntı var ya da bunlar yeniden değerlendirmeyi çok abartmışlar. En yakın enflasyona göre yapmışlar gibi. Sonuçta neyse arkadaşlar, biz geçen sene bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre öz kaynaklar %83.11 büyürken şu anda ne olmuş arkadaşlar bu? %23.60'a gerilemiş. Tabii ki bir önceki çeyrekten çok iyi ama geçen sene kıyasla kötü. Şirkette bir de mevsimsellik var arkadaşlar, onu da size söyleyeyim. Siz de gördüğünüz gibi 3. çeyrek pek hayırlı gelmemiş ama kallavi bir değerlendirme yapmış. Yani onu da yapmasa neredeyse öz kaynakları erimeye başlamış. Şimdi bu bir sonraki çeyrek maalesef bilançosu da pek hayırlı gelecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Etti 4 olumsuz. 5. olumsuza bakalım yıllık büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar %165 büyümüş. Şu anda 81 büyümüş. Burada da bir önceki çeyrek 169. Neredeyse hiç bu kadar kötü bir büyüme sergilememiş son 5 çeyrektir. Hatta 2029'da %51 yapmış. Ondan sonra hiç kötü bir büyüme sergilememiş ama burada her iki çeyrekten de neredeyse yarı yarıya düşmüş. Bu da etti 5 arkadaşlar. Dolayısıyla 5'te 5 eksi var arkadaşlar. Yani işler iyiye gitmiyor. Peki pahalı mı? Ona bakacağız. Şimdi bizim baz aldığımız noktada arkadaşlar fiyatı 9.75'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar %443 giderken fiyat %286 gitmiş. Allah'tan fiyat absürt noktalara gitmemiş. En azından bunu söylüyoruz yani. Çok çok. Geçmiş çarpanlarına bakalım. En düşük FK'sı 2.49'muş. Şu anda 23.82. 5'in en düşük piyasa değeri defter değeri 0.66'ymış. Şu anda 1.01. Bu da 1.54 kat yukarıda. FK'da 9.57 kat yukarıda arkadaşlar. Halka açıklık oranı 31 ideal bir rakam. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.96, %1 gibi. Belki bir %1 daha olur. %1, 1,5 olumsuz olur. O da önemli bir rakamdır değil mi? Öz kaynakların %2'si kadar etkilerse kötü olur. O kadar olmaz da %1,5'a tekabül eder. Yine de olumsuzdur yani. İyi bir şey değildir bu.
Bir önceki çeyrek bilançosunu çektiğimizde şöyle biraz açayım. 23.40'mış arkadaşlar. Oradan bu yana da zaten %60 prim yapmış. Şu anda hissenin zirvesi 38 lira. Zirvesinde sayılır yani öyle söyleyeyim. En son öyle söyleyeyim yani zirvesinde sayılır hisse. İyi de prim yaptı. Zaten ben o zaman da çok sohbet oranında övüyordum yani bunu. Hatta daha aşağı gelmişti bu 14-15 civarında bir şeydi ben o zaman söylediğimde. Oradan da maşallah iyi gitti yani öyle söyleyeyim. Ben 23 liradan da söylemedim. Daha düşüktü benim söylediğimde. Şimdi arkadaşlar çarpanlara baktığımızda FK 23.82 oldukça yüksek bir rakam. Piyasa değeri defter değeri 1.01. Bu normal yani. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 2.25. Şimdi buradaki en büyük problem ne? Bilançoda mı? Hayır, bilanço iyi. Bilanço yani şöyle iyi. Büyüme. Yani %54 olan bir enflasyonda sen %81 büyüyorsan enflasyon üstü büyüme. Peki sorun nerede arkadaşlar? Sorun şurada arkadaşlar, etkinliklerinin çok kötü olması. Yani nereye elini atarsan orada bir sıkıntı var. Rüzgar tersten esiyor arkadaşlar. Doğrudan esmiyor. <clears throat> Dolayısıyla aslında %81 büyümesi piyasa değeri defter değeri bir normaldir arkadaşlar, tamam mı? Ancak rüzgar tersine estiği için, bozulma olduğu için biz ne diyoruz? Temkinli davranıyoruz. Dolayısıyla temkinli de davrandığımız için bu fiyatın biraz daha makul seviyede olması lazım. Bu makul seviye arkadaşlar neresi derseniz neresi makuldür? O seviyeyi ben gelince zaten katıla özel videosunu atacağım. Uygun fiyat olunca. Ama şu anda her ne kadar getiri kağıt üstünde faizi ve enflasyon yense de dediğim gibi diğer etkinliklerin kötü olması, 5'te 5 eksi olması, her şeyin kötüye gitmesi iyi değil. Dolayısıyla kağıt üzerinde ne kadar faizi yenmişse de sıkıntı büyük. Dolayısıyla ben buna da etkinliklerin kötü olması ve her şeyin kötüye gitmesinden dolayı olmamış diyorum. Fiyat daha makul seviyelere gelirse işte o seviyede ben biliyorum nerede geleceğini. O zaman katıla özel bunun videosunu çekeceğim ama şimdi olmamış diyorum arkadaşlar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Yani burada öyle söyleyeyim. Zaten bir çeyrekte %60 da prim yapmış yani. Az maz da yapmamış. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.